İzmir'de çakarlı polis aracıyla rüşvet iddiası gündemi sarstı. Emniyet müdürünün makam aracını kullanarak rüşvet almaya gittiği öne sürülen iş insanının EPGİS Başkanı Fesih Aktaş olduğu ortaya çıktı. Aktaş'ın bir akaryakıt istasyonu sahibinden vergi denetimi bahanesiyle para isterken suçüstü yakalandığı ve tutuklandığı bildirildi. Başsavcılık kamu görevlileriyle ilgili süreç için valilikten izin istendiğini açıkladı. İzmir Adliyesi'ndeki bazı temasların ardından gündeme gelen iddiaya göre bir iş insanı vergi denetimi yapılacağı tehdidiyle Menderes ilçesinde bir akaryakıt istasyonu sahibinden para istedi. O sırada jandarma ekiplerinin teknik takibi sonucu şüpheli suçüstü yakalanarak gözaltına alındı ve tutuklandı. İddialarda şüphelinin Emniyet Şube Müdürü'nün makam aracını kullandığı ve bu araçla rüşvet almaya gittiği öne sürüldü. Bu ziyaretin sırasında İzmir Adliyesi'nden bir savcının da bulunduğu haberleri yayıldı. Gündeme gelen iddialar üzerine İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı açıklama yaptı. Açıklamada görevlilerin yargılanması hakkında kanun uyarınca İzmir Valiliğinden yasal izin istenmiştir. Soruşturma titizlikle yürütülmektedir denildi. Aktaş Menderes'te nitelikli dolandırıcılık yaptığı iddiasıyla tutuklanmış, nüfuzunu kullanarak çıkar sağladığı da iddialar arasında yer almıştı. Başsavcılıktan yapılan açıklamada R E'ye ait akaryakıt istasyonunun vergi denetimine alınacağı iddiasıyla para istendiği, sahte olduğu değerlendirilen belgeler gönderildiği ve Aktaş'ın para alırken suçüstü yakalandığı vurgulandı. Şüpheli Fesih Aktaş'ın on üç Ekim iki bin yirmi beşte gözaltına alındığı, on dört Ekim iki bin yirmi beşte tutuklandığı ve kamu görevlileriyle ilişkisi olduğundan bahisle bir işin görüleceği vaadiyle dolandırıcılık suçundan tutukluluk halinin sürdüğü belirtildi. Kamu görevlileri hakkında ise dört bin dört yüz seksen üç sayılı kanun kapsamında valilikten izin istendiği, soruşturmanın titizlikle sürdüğü açıklandı.